Doldur 3 bardak çay. Biri sağlığına gelsin, biri varlığına, biri de cancağızım yandığına gelsin.
Hocam, Rabbim şu çayı şifa diye yaratmış. Her yuduma sıcacık sohbet, muhabbet katmış.
Çay olmasa ne yapacaktık biz? Gerçekten yani sohbetimizin, aşkımızın, acılarımızın, hatıralarımızın hepsinin aynı kasede demlendiği bir içecek. Çay, çay, çay.
Gerçekten de öyle hocam. En sıcak sohbetlerin, en güzel muhabbetlerin olduğu ortamda gerçekten çay olmazsa olmaz.
Ümmü Hanım artık çayımızı getir. Burada çay feryadı yapıyoruz. <laughs> Eyvallah. <laughs>
Hocam, sık sık başarı hikayeleri anlatıyoruz.
Buyur. Tabii.
Peki bu hikayelerde hiç mutsuzluk yok mu? Elimizden kaçırdığımız çocuklar yok mu? Hocam, ters giden hiçbir şey olmuyor mu bu hayatta?
Halit'ciğim bakma. Biz cımbızla seçip iyilik güzellikleri çıkartıyoruz. Maalesef hayatımıza ters giden şeyler tabii ki daha çok. Ama belki olduğundan da daha fazla abartılarak gündem sürekli kötülüklerle, fenalıklarla, kötü örneklerle dolduruluyor. Bu da gerçekten insanın yaşama sevincini azaltıyor. Ama kötü örneklerimiz var. Can yakıcı örneklerimiz var. Çok değer verdiğim bir hocam. Ayla Özbal hocam. Kahraman bence. Bence bir iyilik meleği. Çok yakından tanıyorum, biliyorum, bilerek konuşuyorum. Bizim okullarımızda meleklerimiz var Halit hocam. Kahramanlarımız var, bazı öğretmenlerimiz var. Gerçekten cansiperhane çocuklar için muazzam fedakarlıklar yapıyorlar ve her türlü dertlerine deva olmaya çalışıyorlar. Onların zor durumlarıyla ilgileniyorlar, onları toparlamaya çalışıyorlar. Ayla Hanım çok da güzel kalemi var. Geçen güzel bir yazı yazmış, orada anlatmış. Bir öğrencim vardı diyor. Adı Özcan. Kekemeydi çocuk. Konuşmaya çalışırken ben boğulurdum diyor. Böyle nefes nefese kalırdı diyor. Göğsüm sıkışırdı diyor. Bu çocuk konuşuversin isterdim diyor. Kıyamadım yavruma diyor. Nedir bu çocuğun derdi? Ne bu çocuk bu yaşta böyle boğmuş, böyle bir sıkıntıya maruz bırakmış. Annesini aradım. İzin istedik ziyaret için. Çocuğumla beraber evine gittik. Faruk Hocam, her çocuğun bir hikayesi vardır. Ve o hikayeler de evde saklıdır zaten. Gittik eve, manzara şu. Göğüs kanseri bir anne, bir göğsü alınmış. Kanser öbür göğüse de sıçramış. Kadın ilaçlar kullanıyor. Sıkıntı büyük. Biraz sohbet, muhabbet ilerleyince anladık ki evde gerçekten dengesi bozuk bir baba var. Önüne gelen herkesi dövüyormuş Halit.
Bu bizim yavruyu, Özcan'ı çok dövmüş, aç bırakmış. Şimdi insan konuşurken de aklı almıyor. Bir babadan bahsediyoruz. Demek ki her anneden anne, her babadan da baba falan olmuyor. 9 yaşındayken çocuğu dövmüş, hırsını alamamış adam. Psikopatlık kokan ifadeler bunlar. Bu olacak şey değil. Bırak babayı, normal bir insan yapmaz böyle bir şey. Çocuğu dövmüş, hırsını alamamış. Banyoya sokuyor, ıslatıyor. Sonra kar kış kıyamet kapının önüne koyuyor.
Of.
Sokağa atıyor çocuğu. 9 yaş. O yavrucum kuş gibi titrerken neler yaşadıysa, ne travmalar yaşadıysa o günden sonra kekeme oluyor. Tabii Ayla Hoca canı çok yanıyor. Çocuğa hani o gerekli şefkati, merhameti, özgüveni verecek. Çocuğa da soruyor. Oğlum diyor, hala dövüyor mu baban? Yok hocam diyor, artık dövemiyor diyor. İrileştim ya, üzerime gelemiyor artık diyor. Oğlum diyor, sen babanı seviyor musun? Hocam diyor, babadır diyor, seviyorum diyor. Gerçekten seviyorum diyor. İşin acı tarafı ne oldu, sorun neydi, niye öyle hızlı hareket ettiler bilmiyoruz. Özcanlar taşınıyor. Başka bir şehir, nereye gidiyor, hangi okula gidiyor, nerede yaşadı, evlendi mi, barklandı mı, hastaneye mi düştü, hapishaneye mi düştü, bir iş güç sahibi oldu mu, okudu mu, hiçbir fikrimiz yok. Özcanımız avcumuzdan kayıyor. Çok sayıda Özcanlarımız avcumuzdan kayıyor Halit. O yüzden hani gönülle, ruhuyla, bedeniyle, benliğiyle sahada dolaşan insanlara ihtiyacımız var. Öğretmenle de sınırlı değil bu. Öğretmen zaten bunu yapmalı ama öğretmenle de sınırlı değil. STK'larımızda, gönüllü kuruluşlarımızda, annelerimizde, babalarımızda, öğretmenlerimizde, kapıcılarımızda her birimizin bu tip yaralara derman olmak üzere sahaya çıkması gerekiyor. Bunlar uzayda olmuyor. Hemen ama hemen bizim kapımızın önünde oluyor Halit'ciğim.
Ağzınıza sağlık hocam.
Ya hani gönül isterdi ki ve yine güzelliklerle dolu bir hikaye anlatalım ama sokaklar yaralı, bereli, gönle dokunulmasını bekleyen yavrularımızla dolu. Duamız, ricamız, temennimiz şu ki herkes aşkla, şevkle kendi evladına dokunurcasına bu çocuklarımızın gönlüne dokunabilsin.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Adanmış öğretmenler lazım.
Adanmış öğretmenler, adanmış insanlar lazım. Her birimiz. Taşın altına hepimiz elimizi sokacağız inşallah.